Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ergi Yayınları kazanım testi 6'yı çözüyoruz. Limit ve süreklilik konusunda. Şimdi dostlar dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiş. Dostlar bak ben şimdi bu fx fonksiyonunu parçalı bir fonksiyon yapıp bunu yazmak istesem nasıl yazarım? Bak x'ler sıfırın sağındayken, yani benim fonksiyonum sıfırın sağındayken neymiş? 1'miş arkadaşlar. Yani x'ler sıfırın sağı demek x büyük 0 demek, fonksiyonum 1. Sonra geldim bak sıfırda ne oluyor arkadaşlar? Sıfırda burayı kapatmış. Sıfırda fonksiyonum 0 oluyor. Sıfırda fonksiyonum 0. Sıfırdan küçükken arkadaşlar bak sıfırdan küçükken sıfırın solu. Sıfırın solunda benim fonksiyonum ne arkadaşlar? X küçüktür 0 iken sıfırın solunda fonksiyonum eksi 1. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Bak limit x giderken 1'e sağdan f1 eksi x f1 eksi x bölü fx kare eksi 1'i sormuşlar bana. Fx kare eksi 1. Arkadaşlar 1'e sağdan giderken x yerine 1,1 gibi bir şey yazıyorum değil mi? Bak şimdi ben x yerine 1,1 yazarsam burası aslında ne olur? 1 eksi 1,1 mi olur? Bölü. <laughs> Şimdi önce bir üst kısmı halledelim. Şimdi 1 eksi 1,1 demek ne demek arkadaşlar? Eksi 0,1 demek. Peki eksi 0,1 kimin neresi arkadaşlar? Kimin neresi? Sıfırın solu mu? Sıfırın solu. Şimdi geldim alt tarafa. Şimdi arkadaşlar alt tarafta 1 yazacağım. Bak şöyle 1,1'in karesi eksi 1. Hocam gidip bunu hesaplayacağız mı? Hayır dostum, hesaplamayacaksın. Şimdi bu 1 olsaydı 1'in karesi eksi 1'den cevabım 0 gelirdi. 1,1 birden büyük bir şeyse sıfırdan daha büyük gelecek. Sıfırın bak şurası 0, sıfırın sağında gelecek. Sıfırın sağında gelecekse arkadaşlar burası da ne oldu? F sıfırın sağı oldu. Şimdi geldim dostlar sıfırın solunda ben fonksiyonu yazmıştım. Fonksiyonum sıfırın solunda neydi arkadaşlar? Eksi 1. Bölü sıfırın sağında. Sıfırın sağında demek x'ler sıfırdan büyük demek. Ne oldu arkadaşlar? O da 1. O zaman eksi 1 bölü eksi 1 bölü 1'den cevabım ne oldu dostlar? Eksi 1 oldu dedik ve geçtik. Arkadaşlar şimdi geldim ikinci sorudayım. Bak şimdi. Eksi 2'nin solu diyor. Dostlar eksi 2'nin solu demek bak eksi 2 burada. Solunda ne var? Eksi 2,1 var değil mi? En yakın. Yani daha yakını var ama biz hep bu şekilde alıyoruz değil mi? Bak şimdi ben buraya o zaman eksi 2,1 yazarsam. Şurası f eksi 2,1 artı. Sonra geldim burada eksi 1'in sağındayım. Bak eksi 1 burada. Sağında kim var arkadaşlar? Eksi 0,9 var. O zaman burası ne oldu? F eksi 0,9. Sonra geldim bölü arkadaşlar. Bu sefer eksi 1'in solu. Eksi 1'in solunda kim vardı arkadaşlar? Eksi 1'in solunda eksi 1,1. Tabii ki de bu değerleri gidip yazmayacağım. Çünkü limit demek en yakın değer demek değil mi? En yakın değer. Şimdi bakın geldim bakalım. <coughs> Eksi 2,1 olması için ben şurada içerisinin eksi 2,1 olması için x yerine arkadaşlar eksi 1,1 yazarım değil mi? Bak eksi 1,1 eksi 1. Bu ne demektir? F eksi 2,1. Peki ben burada x yerine eksi 1,1 yazıyorsam benim x'im aslında kimin neresinde oluyor arkadaşlar? Bak eksi 1 buradaydı, eksi 1,1 buradaydı. O zaman benim x'im eksi 1'in solunda oluyor. Yani bu grafikte bak içerisi farklı olduğu için bu grafikte aslında ben eksi 1'in soluna bakacağım. Bak eksi 1'in solunda limitim ne dostlar? 1. Bunu yazdım.
Artı. Sonra geldim bak. Benim fonksiyonum fx eksi 1. Ben içerisinin ne olmasını istiyorum? F eksi 0,9. Arkadaşlar ben burada x yerine ne yazarsam içerisi eksi 0,9 olur. X yerine 0,1 yazmam lazım. Bak x'i 0,1 yapıyorum. Peki 0,1 kimin neresi arkadaşlar? 0'ın sağı. Demek ki ben bu grafiğe 0'ın sağında bakacağım. Bak 0'ın sağında bakarsam limitim ne arkadaşlar şurada? 0 mı? O zaman 1 artı 0 bölü. Sonra geldim dostlar bak f eksi 1,1 yapmak istiyorum. Kimi? Fx eksi 1'i. Fx eksi 1'i. Şimdi arkadaşlar ben o zaman eksi 1,1'i x eksi 1'e eşitleyeyim için içine. Attım buraya. Eksi 1,1 artı 1 eşittir x. Burası da eksi 0,1. Arkadaşlar eksi 0,1 kimin neresi? Bak 0 şurada, eksi 0,1 burada. Bu 0'ın solu. Yani bu demek arkadaşlar 0'ın solu. O zaman 0'ın solunda limitime bakayım dostlar. Bak 0'ın solunda limitim nedir? 3. O zaman bak şimdi burası ne geldi arkadaşlar? Böyle hesaplarsam 1 bölü 3'tür. Cevabımız da A şıkkıdır dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar. Bana hx fonksiyonunu tanımlamış. Bak şurada bir hx tanımlamış ve bana h bileşke f1'i soruyor. Dostlar bu ne demek? H içerisinde f1 demek. Şimdi arkadaşlar ben F1'e bakabilirim. Bak F1 dediğim şey ne? F1 dediğim şey arkadaşlar 0 mı? Bak F1'de 0 olmuş. Demek ki ben F1 yerine 0 yazarsam burası H0 oldu. Şimdi ben H'ı hesaplamak istiyorum. O zaman şu H'ın denklemini şuraya alayım. Bak Hx0 eşittir Fx0 artı limit x giderken x0'a soldan fx. Şimdi ben arkadaşlar h0'ı arıyorsam x0 gördüğüm yere 0 yazarım değil mi? Bak x0 gördüğüm yere 0 yazarsam h0 eşittir f0 artı limit x giderken 0'a soldan fx mi oldu? Şimdi fx. O zaman f0'ıma bir bakayım. Bak f0'ı nerede kapatmış? Eksi 1'de. F0'ım arkadaşlar eksi 1 oldu. Sonra 0'ın solunda fx'e bakacağım. Bak 0'ın solunda fx. Arkadaşlar 0'ın solunda bu f'in denklemi grafiği ya. 0'ın solunda fx'in nereye gidiyor? Eksi 1'e gidiyor değil mi? O zaman burası da eksi 1 mi oldu? Yani h0 eşittir eksi 1 artı eksi 1'miş. Dolayısıyla bu da ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 oldu dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Limit nereye gidiyor arkadaşlar? 1'in sağına. 1'in sağına gidiyorsa ben aslında x yerine ne yazmam gerekiyor? 1,1 değil mi? 1'in sağında 1,1 var arkadaşlar. Şimdi 1,1 yazarsam şu limitime. Bak şimdi şöyle mi olur şurası? F 3 çarpı 3 çarpı 1,1 1,1 eksi 1 artı f 3 eksi 1,1 bölü geldim arkadaşlar buraya f 1 artı 1,1'in karesi. Değil mi? Şimdi gelin buna bir bakalım. Şimdi şurası ne oldu dostlar bak. Şurası f3 ile 1,1 çarpınca burası 3,3 oldu. Eksi 1. 3,3'ten de 1 çıkarırsam ne oldu arkadaşlar? Burası 2,3. Bak şimdi burası f 2,3. Şimdi artı. Arkadaşlar buraya geldim. Şimdi 3 eksi 1,1. Bak 3 eksi 1,1. O da nedir arkadaşlar? 1,9 mudur? Burası da f 1,9 bölü.
Şimdi geldim arkadaşlar. F 1,1'in karesi. Şimdi bu 1 olsaydı ben burayı topladığımda 1 artı 1'den 2 olacaktı. 1'den biraz daha büyük bir şeyin karesini alırsam bu aslında nereye gidecek? 2'nin sağına gidecek. Yani 1,1'in karesiyle uğraşmamak için arkadaşlar. Yoksa 1,1'in karesini de ne yazarım? 1,21 derim. 1 ile toplarsam bak ne oldu? 2,21. Gel istersen böyle yapayım. F 2,21. Şimdi burada kim kimin neresinde ona bakmam lazım. Bak F 2,3 demek F2'nin sağı mı demek? F2'nin sağı. Bunlar tabii ki de 1,1 en yakın değer falan değil ha dostlar. Sadece daha pratik olması için. 1,9 kimin neresi arkadaşlar? F2'nin solu mu bu da? Geldim arkadaşlar. 2,21 de F2'nin sağı mı? Şimdi 2'nin sağında bak 2'nin sağında limitim neymiş arkadaşlar? 3. 2'nin sağına 3 yazdım. Artı 2'nin solunda limitim neymiş arkadaşlar? 4. Burayı da 4 yazdım. Bölü 2'nin sağında zaten 3'tüm. O zaman ne oldu dostlar? 7 bölü 3 mü oldu? Yani cevabımız da D şıkkı geldi dedik ve geçtik. Arkadaşlar 6. kazanım testini de bitirdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.